Bismillahirrahmanirrahim. Batı, bugünkü adı Avrupa Birliği, İngiltere, Amerika. Onun kuyruğu olan Rusya, Çin, yani Birleşmiş Milletler'in 5 daimi ülkesi denen sömürgeciler, özellikle Batı, batılılığı bu gücü doğudan çaldıklarını kullanaraktan, doğuya karşı sömürerekten bu pozisyona geldi. Objektif olarak bakarsanız Batı'nın yaptıklarının sonunda batırmak vardır. Kendi orijinali ise, Batı'nın orijinalinde ise her türlü ahlaksızlık, her türlü namussuzluk, her türlü kıskançlık, fesatlık, çalmalar, çırpmalar mevcuttur orijinalinde. Katliamlar, soykırımlar, yok edişler Batı'nın orijinalinde var. Bugün yeryüzünde ne kadar olumsuzluklar varsa Batı ve onun peşinden giden salaklar tarafından yapılmaktadır. Türkiye'ye gelince, Türkiye batılılaşma adına özü de dahil her şeyini kaybetti. Günümüzdeki gençliğe baktığınız zaman, özellikle 80 darbesinden sonraki gençliğe baktığınız zaman bunu net olarak görürsünüz. Maalesef. Bugünlerde ise doğuda olan alçaklık, şerefsizlik, namussuzluğun tabanında yine Batı var. Avrupa Birliği, Almanya, Amerika var özellikle. Almanya zaten öteden beri bu işin her türlü finansörlüğünü yapıyor. Yeşiller Partisi'nin başkanı o milletvekili karı Türkiye'ye geldiği zaman HDP, yani Yeni Asalet Terör Örgütü PKK'nın siyasi yapısı Yeni İttihat Terakki Cemaati yapısı HDP ve onun içindeki doğudaki doğu kökenli Hırsızlıkla milletvekili olmuş olan, baskıyla, terörle milletvekili olmuş olan milletvekilleri veya belediye başkanları o geldiği zaman sanki şeker yemiş, bayramda şeker verilmiş çocuklar gibi ağızları kulaklarına varıyor sevinçlerinden, gülmelerinden. Bunu geçtiğimiz günlerde özellikle Mardin Belediye Başkanı Ahmet Türk'te gördük. O kadın gelmeden önce Yalçın Akdoğan bu çözüm süreci dediğimiz dostluk, kardeşlik, muhabbetlik süreci için Mardin'e gittiğinde suratı cezaevinin arka duvarı gibiydi. Cezaevinin arka duvarı taştır, suvasızdır. Suratı öyleydi. Ondan sonra o Alman karı geldi, ağzı kulaklarına varıyordu güleceğim diye. Buradan anlaşılıyor ki bu yeni İttihat Terakki Cemaati yapısı, siyasi yapısı HDP ve onun gibi paralelciler Batı'dan aldıkları destek ve güçle bu pozisyonlara geldiler. Kürtleri, Kürt kardeşlerimizi, eskiden Kürt-Türk diye bir şey yoktu. Osmanlı tebaası vardı. Osmanlı tebaasındaki kardeşlik, birlik, beraberlik daha sonraki kurulan, yapılan oluşumlarda, batılılaşma operasyonlarında ve politikalarında Kürt, Türk, Laz, efendim Çerkez veya Alevi, Sünni ve diğer gruplaşmalar çıkarıldı. Milyonlarca kilometre kare Osmanlı İmparatorluğu'nun varisi olarak söylenen Türkiye Cumhuriyeti sınırları 780 bin kilometre karelik sınırlar 7 bölge adı altında yine parçalandı. 7 parçaya bölündü. Bu fiziki olarak, siyasi olaraksa siyasi oyunlar, operasyonlar, idealist, siyasi, efendim ideolojik akımlarla paramparça edildi. Bugünkü koalisyon görüşmelerinde ve yapılan konuşmalarda bunu anlıyoruz. Türkiye'de yüzyıllardır Osmanlı İmparatorluğu'nda başlayıp daha sonra Türkiye'de devam eden oyunlardan birisi de Recep Tayyip Erdoğan üzerine oynanan oyunlar. Dünya mazlumları lideri, gerçek başbuğ, gerçek bey, gerçek lider Recep Tayyip Erdoğan üzerinden oynanmak istendi. Bunu daha önce bertaraf ettik. Elhamdülillah. Bundan sonra da bertaraf ederiz elhamdülillah. Biiznillah. Neden? Çünkü oyunu gördük biz. Hala oyunu görmek istemeyen, göremeyen, gözlerine patates dilimleri, parçaları kapanmış olan körler var. Kulaklarına efendim tıkanmış, tıkaç tıkanmış sağırlar var. Kalpleri mühürlenmiş kişiler var. Bugün camiden çıktım. Adam camiden çıktı, merdivenlerden aşağı indi, başladı hükümete, Efkan Ala'ya, Recep Tayyip Erdoğan'a çok ağır laflar söylemeye başladı. Ben dayanamadım. Çünkü adamın ağzından çıkan laf değil, adam ağzından konuşmuyordu. Adam değil de o şahıs ağzından sıçıyordu. Neden Recep Tayyip Erdoğan? Bu oyunun en büyük, her zamanki oynanan oyunun en büyüğü. Çünkü bu kadar uzun sene, özellikle bu dönemde, bu dünya şartlarında bu kadar uzun süre bir ülkenin başında lider olan Recep Tayyip Erdoğan anlaşıldı ki Türkiye'nin %52'si değil, aslında daha fazla oranla desteklenen, dünyaca da kabul gören, beklenen, özlenen lider olduğu anlaşıldı. Bunu hedef göstererekten ülkenin altını oymaya başladılar. Nasıl oymaya başladılar? Aslı asaleti, aslı olmayan iftiralarla Recep Tayyip Erdoğan'ı hedefe koydular. Ama hiçbir şekilde de hedefi tutturamadılar. Hep karavana gittiler. Ne zaman hedefi tutturmaya yaklaştılar? İşte bu seçimlerde her türlü ortak yalanı kullanarak da kim üzerinden? Recep Tayyip Erdoğan üzerinden. Dünya mazlumları lideri Recep Tayyip Erdoğan üzerinden oynadılar. Maalesef AK Parti'nin gençliğinin, gençlik kollarının zafiyetiyle, ben öyle görürüm, ve AK Parti'ye gönül verenlerin samimiyetinin efendim aşağı doğru inmesiyle hırsızlar her türlü oyunu oynayaraktan bu seçim oranında milletvekili sayısını düşürerekten hükümette hükümet olma şeyini aşağı çektirdiler. Ama lider yine lider. Halen de devam ediyor ve devam eder inşallah. Biz onun için çalışmaya devam edeceğiz. Fakat oynanan oyunun özüne gelecek olursak, Recep Tayyip Erdoğan ne yaptı bu ülkeye? Gözü kör, anadan gözü kör, kulağı sağır olanlar haricindekiler bunu göremiyorsa yazıklar olsun. Ne yaptı Recep Tayyip Erdoğan? 90'lı yıllardaki oynanan doğudaki her türlü oyunları bertaraf etti. Ortadan kaldırdı. Konuşma hürriyeti verdi. Efendim, teşvik paketleri verdi. Yani saymakla bitmez. Her tarafı ağım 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 duble yollarla, duble yol ağlarıyla ördü. Örümcek gibi ve halen de devam etmektedir. Büyük projeler var. Bu projeler medeniyet projeleridir. Bu medeniyet projelerinin hedefi ne? Türkiye halkının ve Türkiye'nin güçlenmesi içindir. İşte bunun baş lideri Recep Tayyip Erdoğan, emperyalistlerin her türlü oyununu bozduğu için, her türlü oyununa karşı canını, kendini, gövdesini koyduğu için hedefte kaldı. Buna karşı oynanan oyunların bir parçası da, bir kısmı da dışarıdan beslenen terör örgütleri. Bu nedir? DAEŞ'tir, efendim bir başka adı IŞİD'dir veya PKK, DHKPC bunlarla yapılmak isteniyor. Fakat son zamanlardaki operasyonlarda görüyoruz ki artık millet bu işin kesin çözülmesini istiyor. Efendim söylenen, arada dolaştırılan laflardan birisi nedir? Her iki tarafta silah bıraksın. Alçak. İki taraf dediğin kimi kastediyorsun? PKK, yeni Asala terör örgütü PKK ile Türkiye Cumhuriyeti Ordusu, Güvenlik Kuvvetleri Devleti karşı karşıya getirilerekten iki tarafta silah bıraksın diyemezsin. Devlet yoksa sen yoksun. Ha, devletin silah bırakmasını bekliyorsan sen Açtağ'ın rüyasında gördüğü darıyı bile göremezsin.
Tek şart şunu söyleyeceksin. PKK teslim ol. O kadar. Her türlü olumsuzluklardan, her türlü ayrıcalıklardan, her türlü alçaklıklardan, şerefsizliklerden vazgeçip teslim olacak. Sadece silahı bırakmayacak. Teslim olacak. Ancak o zaman bu ülkede huzur, güven, gelecek garanti altına alınır. Bunlar teslim olmuyorsa kökünün kazınmayıncaya kadar bu operasyonların devam etmesi şartını söylediği için Dünya Mazlumlar Lideri hedef tahtasında. Kim bunun karşısında? Sol. Sol deyince kim gelir akla? Eskiden bizim aklımıza gelen Deniz Gezmiş gelirdi. Hüseyin İnan, Yusuf Aslan gelirdi. İbrahim Kaypakkaya gelirdi. Mahir Çayan gelirdi. Ya bunlar neye göre bu pozisyona geldiler? Türkiye Cumhuriyeti'nin 1960 Anayasası'na göre tam bağımsızlığı mücadelesi verdikleri için. Şimdi ne oldu? Bunu sömüren solcular Amerikan emperyalizminin tam bir yeminli mali değil, yeminli kulu kölesi oldular. Sadece Amerika'nın mı? Avrupa'nın, Almanya'nın beslediği kişiler de var. Bunlar basında, yayında görülüyor. Efendim kraliçenin, İngiliz kraliçesinin rahatlığı için İngiltere'nin besledikleri var. Sanki bunu Türkiye'deki yaşayan ameleler, amele çocukları, aynı damardaki kandan beslenen canların evlatları, çocukları sanki bilmiyor mu zannediyorsunuz? İşte bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan dünya mazlumları lideri bunları gördüğü için, bunlara karşı kesin tavır takındığı için ve bu ülkenin menfaatleri için canını verdiği için hedefe koyuldu. Fakat bu hedefin karşısında bizler ondan önce kendi gövdemizi hedef olarak koyuyoruz. Koymaya da devam edeceğiz. Saygılarımla bu bilgileri arz ederim.